Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size Karekök Yayınları'nın T Y T A Y T kitabından seçtiğim birkaç soruyu çözeceğim. Çözeceğimiz sorular T Y T konularından olacak. Birinci sorumuzla başlayalım. otuz dört üzeri altı eksi bir eşittir bla bla sayısı olduğuna göre A rakamının değeri aşağıdakilerinden hangisidir diye soruyor. Bakın burada A rakamı nerede? Şurada yer alıyor. Bize bir soruda böyle büyük bir sayı değeri vermiş, sayının içindeki bir tane rakamı soruyorsa bu yüzde doksan dokuz ile bölünebilme kuralı ile ilgili bir sorudur diyeceğiz. Çünkü dokuza ve üçe bölünebilme kurallarında biz ne diyoruz? Rakamları toplamı üçün katı, rakamları toplamı dokuzun katı olmalı. Peki niye üçün katı değil de dokuzun katı olmalı diyorum? üçün katı bir sayıda rakamları toplamın üçün katı olması şeklinde ayarlarsam herhangi bir rakamın üç ya da dört değer alma durumu söz konusu. Ama dokuza bölünebilme kuralında bir rakam eğer sıfır ya da dokuz değilse sadece bir değer alır. iki değer aldığı sadece bir durum var, rakam ya sıfırdır ya da dokuzdur. Onun için burada A rakamının alacağı değer aşağıdakilerinden hangisidir diye kesin bir şey sormuş. Ben de diyorum ki bu soru dokuza bölünebilme kuralı ile ilgilidir. Sonra geliyorum. Ben bu sayının dokuza bölünüp bölünmediğini ya da bölündüğünde kaç kalanını verdiğini nasıl anlayacağım? Şöyle ifade ediyorum. Diyorum ki otuz dört dokuza bölündüğünde kaç kalanını verir? üç ile dördü topladım, yedi. yedi kalanını verir. Peki yediyi birazcık daha küçülteyim. Çünkü otuz dördün yerine yedi yazabiliyorum anlamına geldi. Ben yedi üzeri altı eksi bir sayısına ulaştım. Ama yedinin altıncı kuvvetini de hesaplamak biraz zor değil mi? Zordur değil mi? O zaman yedi kalanını bir veren bir sayı dokuza bölündüğünde negatifte kaç kalanını verecek arkadaşlar? Eksi iki kalanını. Bu durumda da diyorum ki yedinin yerine eksi iki yazabilirim. Eksi ikinin altıncı kuvveti eksi bir. Eksi ikinin altıncı kuvveti altmış dört yaptı. altmış dört eksi birden sayımız kaç geldi arkadaşlar? altmış üç geldi. Yani otuz dört üzeri altı eksi bir sayısı dokuza bölümünde kalan denkliğinde altmış üçe denkmiş. Peki altmış üçü dokuza böldüm, kaç kalanını verdi? sıfır kalanını verdi. Bu durumda bunun eşiti de sıfır kalanını vermesi gerekmiyor mu? Yani şurada gördüğümüz sayının rakamları toplamı dokuzun katı olması gerekir. Toplayalım rakamlarını. bir, beş daha altı, dört daha on, dört daha on dört, dört daha on sekiz, dört daha yirmi iki, bir daha yirmi üç, beş daha yirmi sekiz. yirmi sekiz Artı A. Ne olmasını istiyorum? dokuzun katı olmasını istiyorum. yirmi sekize en az kaç eklersem dokuzun katı olur? Tabii ki de otuz altıya ulaştığım, ulaşmak istediğimiz için sekiz eklememiz lazım. Bu durumda doğru cevabımız ne olacak? Diyarbakır. Evet, diğer bir sorumuzla devam ediyoruz. A artı B artı C eşittir on beş olduğuna göre bla bla ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş bize. Ben A artı B artı C'den bunları nasıl kullanabilirim diye düşünmem lazım. Bakın A kare artı bir, B kare artı dokuz, C kare artı on altı. Ben bunun nereye gelmesini istiyorum? A artı B artı C toplamına ulaşmasını istiyorum. Üçgen gibi düşünürsek bu sayıları. Şöyle bir kenarım uzunluğu bu olsun, diğer kenarımın uzunluğu da şurası olsun. Ben şöyle bir üçgen oluşturuyorum arkadaşlar. Bu üçgenin içinde farklı üçgenler oluşturuyorum. Şöyle bir üçgen. Hemen bunun ucundan bir başka üçgen daha oluşturuyorum. Hemen bunun ucundan bir tane daha üçgen oluşturuyorum. Şöyle burası doksan derece. Şunu da şöyle indireyim. Bir kenarındaki sayılar A, B, C olsun. Buna göre ayarlıyorum. Bakın şurası A birim olsun. Gidiyorum diyorum şurası da A birim olur. Burası da A birim olur. Şu aradaki mesafe B birim olsun. Burası B birim, burası da B birim. Şurası C birim olsun. Şu şekilde ayarladıktan sonra bu tarafa da sayılarını yerleştireceğim. A ile hangi sayı alakalı? bir. Buraya bir yazarsam arkadaşlar şu kısım bir birim olursa ben şurada Pisagor'dan şu uzunluğun kök içinde A kare artı bir olduğunu söyleyebilir miyim? İki dik kenarın karelerinin toplamının karekökü. Sonra diyorum ki B ile B kare ile artı dokuzu kullanmış. Şuraya üç birim diyeyim. Burası da üç birim olur. Ben yine şuraya Pisagor'u uygularsam şu uzunluk kök içinde B kare artı dokuz olur mu? Olur. Şuradaki uzunluk. Devam ediyorum. Şuraya geldim. C kare ile artı on altıyı kullanmış. Şuraya dört birim dersem burası dört birim olur. Yine şu uzunlukta ne olacak? Kök içinde C kare artı on altı olacak. Benden istediği mesafe şunların toplamı değil mi? Yani şuraya bir A noktası dersem, şuraya F noktası diyeyim, şuraya K noktası diyeyim, şuraya da L noktası diyeyim. A, F, K, L Aynı doğrultuda olan noktalar. A F uzunluğu şurası. F K uzunluğu şurası. K L uzunluğu da burası. Benden istediği bu üçünün toplamı. Hemen şu kısmında bir ilgilenelim. Burası A artı B artı C mi oldu? on beş birim. Burası dört artı üç artı birden sekiz. Ben diyorum benim özel bir dik üçgenim var. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Bunların toplamının kaç olması lazım? on yedi. En küçük olması için doğrusal olmaları lazım. Evet, sırada şöyle bir sorumuz var. X artı sekiz bölü kök x denkleminin kökler toplamı aşağıdakilerinden hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımız zaman öncelikle nasıl düşünmemiz lazım? Şurada verilen sayı altmış beşin sekiz ile bağlantısını kuracağız. altmış beşin sekiz ile bağlantısı nasıl bir şeydir diye düşündüğümüz zaman altmış dört artı bir şeklinde düşünebiliriz. Şu taraftaki ifade x artı sekiz bölü kök x eşittir altmış dört artı bir yazarak başlıyoruz. X artı sekiz bölü kök x eşittir altmış dört artı bir dedik. Buradan düzenlemeye başlıyoruz. altmış dördü x'in yanına sekiz kök x'i birin yanına gönderiyorum. X eksi altmış dört eşittir bir eksi sekiz bölü kök x. Burası kök x, kök x'in karesi olarak düşünülebilir. Bu durumda iki kare farkı uygulanabilir. Bu taraftan da payda eşitleyeceğim. Burası kök x eksi sekiz, iki kare farkını ayırıyorum. Kök x artı sekiz eşittir. Burada payda eşitlersek kök x eksi sekiz bölü kök x olur. Bakın şurada her iki tarafta da kök x eksi sekizlerimiz var. Bunları sadeleştirdik ve kök x'i bu tarafa atarsam kök x çarpı x'ten x artı sekiz kök x eşittir bir olur. Köklü ifadeyi yalnız bırakıyorum. sekiz kök x eşittir. X'i diğer tarafa gönderirsem bir eksi x. İki tarafın da karesini alıyorum. altmış dört x eşittir x kare eksi iki x artı bir. Hepsini aynı tarafa gönderirsek x kare eksi altmış altı x artı bir eşittir sıfır olur. Bundan sonrası için ne diyeceğiz arkadaşlar? İkinci dereceden bir denklemin iki tane kökü vardır. Köklerinden biri x bir, diğeri de x iki olmak üzere. Köklerin toplamı eksi b bölü a formülüyle bulunurdu.
B dediğimiz sayı şuradaki sayı, A dediğimiz sayı da buradaki bir. Eksi eksi altmış altıdan cevabımız ne olacak? Artı altmış altı olacak. Şimdi sorumuz burada bitti mi? Yani cevabı artı altmış altı bulduk, işimiz bitti mi? Hayır. Sadeleştirdiğimiz bir kök vardı. Sadeleştirdiğimiz kökleri asla ve asla ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Kimi sadeleştirmiştik? Kök x eksi sekizi sadeleştirmiştik. O zaman kök x eksi sekizin sıfır olması bu işlemi sağlamıyor mu? Tabii ki de sağlıyor. E, sağladığına göre onu da unutmayacağız. Şuraya yıldız açıyorum. Kök x eksi sekiz eşittir sıfır diyorum. Kök x eşittir sekize, x eşittir buradan altmış dört geldi. Bu da bizim aslında neyimiz arkadaşlar? Üçüncü kökümüz. x bir artı x iki altmış altı bulmuş muyduk? Buradaki köklerin toplamını. E, altmış dört de yukarıda var. altmış altı artı altmış dört eşittir. Ne gelecek? yüz otuz gelecek. Gidip bakıyoruz, cevap şıkkımız neymiş? Adana'ymış diyoruz. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir sorumuz var. A, B ve C reel sayılar A kare artı B kare artı C kare eşittir yirmi dört olduğuna göre A çarpı B, A çarpı C ve B çarpı C'nin toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş bize. Ben e, A kare artı B kare artı C kareyi gördüm. A çarpı B, A çarpı C, B çarpı C de varsa A artı B artı C'nin tam karesinin içinde bunlar mevcuttur diyorum. Bu durumda şöyle başlıyorum. Diyorum ki A artı B artı C'nin karesini alırsam bunun kare açılımında A kare artı B kare artı C kare artı iki A B artı B C artı A C ifadesi mevcut. Şimdi geliyorum, şunları sırasıyla belirliyorum. Şuna ne demişti? yirmi dört demişti. Bunun ne olmasını istiyor? En küçük olmasını istiyor. Bunun minimum olmasını istiyor. Ben de gelip şu yorumu yapıyorum. Diyorum ki bunların yirmi dört artı iki minimum değerimin toplamı nereye eşit? Bir tam kare ifadeye eşit. Tam kare sayıların en küçüğü kimdir? Bir tam kare sayının sonucu ne olacak arkadaşlar? Sıfıra eşit ya da sıfırdan ne olması lazım? Büyük olması lazım. Bunun minimum olmasını istiyorsam şu kısmında sıfır olmasını isterim. Bu durumda sıfır eşittir yirmi dört artı iki çarpı istediğim minimum değer.
iki çarpı istediğim minimum değer eşittir eksi yirmi dörde. Her iki tarafı ikiye böldüm. Benim minimumum ne geldi? Eksi on iki. Demek ki bizden istenen ifadenin en küçük değeri ne olacakmış? Eksi on iki olacakmış. Evet, bu videonun son sorusu şöyle güzel bir soruyla bitirelim. A kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört diye yirmiye kadar gidiyor. Diyor ki kümesinin iki elemanlı alt kümelerinde bulunan tüm sayıların toplamı kaçtır? Hem küme sorusu hem aslında permütasyon sorusu hem biraz da düşünelim sorusu. Şimdi ben bu kümenin iki elemanlı alt kümelerini şöyle iki tane çizgiyle ifade ettim. Ve sonra diyorum ki ben bu iki elemanlı alt kümelerden herhangi bir elemanı kaç kere kullanırım? Diyelim ki bir. biri kaç kere kullanırım? Elemanlarından birisini bir diye seçtim. İkinci elemanı birin dışında kalan on dokuz elemandan bir tanesi olarak seçmeyecek miyim? ikiyi seçsem bir durum, üçü seçsem bir durum, dördü seçsem bir durum, yirmiyi seçsem bir durum. Bu durumda diyorum ki ben şurası için geriye kalan on dokuz elemandan bir tanesini seçtim. Yani bir sayısını iki elemanlı alt kümelerde kaç kere kullanmış oldum? on dokuz kere. Peki iki elemanını kaç kere kullanırım? Yine iki elemanlı alt küme ikiyi yazdım. iki dışında kalan ne yapacağım? on dokuz elemandan bir tanesini mi seçeceğim? on dokuzdan bir tanesini seçtim. Bu da yine on dokuz tane oldu. ikiyi de on dokuz tane kümede kullanıyorum. E bu durumda üçü de on dokuz tane de kullanacağım. dördü de on dokuzda kullanacağım. yirmiyi de yine on dokuz tane alt kümede kullanacağım. Benden istediği iki elemanlı alt kümelerinde bulunan tüm sayıların toplamı kaçtır? Diyorum ki her birini on dokuz kere kullanacağım çarpı. biri on dokuz kere, ikiyi on dokuz kere, üçü on dokuz kere diye devam ettim. yirmiyi de on dokuz kere kullanacağım. birden yirmiye kadar olan ardışık sayıların toplamı yirmi çarpı yirmi bir bölü iki. yirmiyi ikiye böldüm on. on çarpı on dokuz çarpı yirmi bir. Şimdi bu sayıları kim çarpacak diye düşünmeyelim. Hemen pratik olarak şöyle düşünüyorum. on dokuz çarpı yirmi bir. yirminin karesi eksi bir demek değil midir? yirmi eksi bir çarpı yirmi artı bir. O zaman ben on çarpı şu ikisinin yerine yirminin karesi dört yüz eksi bir üç yüz doksan dokuz diye yazıyorum. on çarpı üç yüz doksan dokuz üç bin dokuz yüz doksan olur. Cevabımız da ne olacak? Edirne olacak.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.